Hadi aşağıya düş. Aa, hayır. Hayır. Aha, aha, aha. Hayır. Hayır. Troll başarısız. Ama elimden geleni yaptım. Yani ne bekliyorsunuz ki, alt üstü bir parkur oyunu. <laughs> Sevmedim. Dislike. Cidden sevmedim. Hani bir tane video var ya, çocuk şey diyor. Roblox'ta bir oyun var. O oyunda Roblox, yani Roblox <laughs> falan filan diyor ya. Acaba o çocuk hangi oyundan bahsediyor? Roblox'ta bir oyun var. Oyunda Roblox. Hangi oyun lan? Merak ettim ha. Harbiden merak ettim.
Toca Boca.
Oyun var, oyunda Roblox. Hangi oyun lan? Merak ettim ha. Harbiden merak ettim. Öyle bir oyun varsa oynayacağım.
Roblox'ta bir oyunu var. O oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın.
Bir tane oyun buldum. Roblox Inside of Roblox. Yani Roblox'un içinde Roblox. Acaba çocuk bu oyunu mu dedi? Roblox'ta bir oyun var, oyunda Roblox. E bu oluyor işte. Herhalde bu lan. Bu galiba bu. Ama bayağı dislike almış. beş bin dislike almış. Neyse gireceğim. Bakalım o küçük kardeşimizin dediği oyun bu muymuş? Evet. Roblox'taki Roblox'a, yani Roblox'a e, gireceğim. Evet. Bu oyunda çok fazla Roblox dedim ya. Pardon, bu videoda. Ulan kafam karıştı, konuşmayı unuttum çocuk yüzünden. Evet, devam ediyoruz. Şu anda oyuna girdik ve... Niye hile açıyorsun? Hayır, niye hile açtın ki? Ne gerek vardı? Beni taşısana. Allah razı olsun. Taşısana beni. <laughs> Taşı beni, taşı beni, sırtına al. Beni sırtına al, beni sırtına al. Beni al. Abi beni al. Dur bir, ben de uçabiliyorum. Hop. Aa, bu çalışmıyor. Bu çalışsa var ya uçabiliyorum ha. Aa, aa görünmez oldum lan. Görünmezlik peleriniymiş. Wow. Aha bir dakika, benim elimde bir silah var, acaba çalışıyor mu? Bu arada ne alakası var? Roblox'un içinde Roblox değil ki bu. Bu bildiğin Roblox işte. Luna Park falan yapmışsın buraya. Aha. Arkadaşlar birinin bacağını buldum. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar durun, acaba hileciyi vurabilir miyim lan? Hileci. Aa, gel buraya gel. Kaçma kaçma kaçma. Gel buraya. Hop. <laughs> Yat aşağı köpek. Niye hile açıyorsun lan? Abi bir foto mu? Ee, bunu ben yazmadım. Birisi benim adıma şu an bir şeyler yazıyor. Bunu ben yazmadım. Bunu cidden ben yazmadım. Evet, bu da böyle bir oyun. <laughs> Oyunun Roblox içinde Roblox'la gram alakası yok. Muhtemelen çocuk bu oyunu dememiş arkadaşlar. Ah ah, bulamayacağız. O oyunu hiçbir zaman bulamayacağız. Bir dakika, çocuğun dediği oyunu buldum galiba lan. Bu oyun gerçekten Roblox içinde Roblox arkadaşlar. Bir deneyeceğim. Galiba çocuk bu oyunu söylemiş. Evet, galiba bu oyun arkadaşlar. Baksanıza. Roblox'un içinde Roblox oynuyorlar. Müziği kapatır mısınız? Sağ olun. Lan kapanmıyor. Aa, müzik kapanmıyor. Ee, Tamam, kapattım. Güzel. Bakın adam Roblox'un içinde Roblox oynuyor. Trolleyebiliyor muyum peki? Aa, kontrol edebiliyor muyum ben? Bakayım. Hop. Hop. Zıpla. Aa, zıpladım. <laughs> Zıpladım, gördünüz mü? Oha, çok iyi. Bakın zıplamaya basacağım. Hop. Vay, bayağı iyi. Oha. Yürü. Zıpla. Yürü. Aa, öldün. Olmaz. Bunlar oynayamıyor. Bunlar oynayamıyor. Evet arkadaşlar, bakın Roblox'ta bir oyun var ve oyunda Roblox ve şu anda görmüş olduğunuz gibi e, Roblox oynuyoruz. Yani Roblox arkadaşlar. Ya şu radyoyu kapat ya. Yeter, cinnet geçireceğim. Kapat şunu. Heh, tamam. Evet bakın karakterimiz burada. Zıplamaya basıyorum, zıplıyor. Yanıma gelebiliyor mu lan acaba? Dur bir. Kendi yanıma gelmeye çalışacağım. Dur bakayım. Gir içeriye abi. Aha. Hop. Geldi mi? Gelmedi. Roblox'un içindeki Roblox'ta Roblox oynayabiliyor muyum? <laughs> Roblox'un içindeki Roblox'ta Roblox. Oynanmıyor galiba. Ah be. Ah be. Olmadı. Neyse, bu videodaki amacımız bu değil. Bu videodaki amacımız gerçek hayattaki oyunları Roblox'ta oynamak. Son oyun Minecraft. Evet, doğru yazdım biliyorum. <laughs> Minecraft. Karşıma bir oyun çıktı. Craft Blocks. <laughs> Çok komik bir oyun galiba. Bir sürü gülme emojisi koymuş. Ne kadar komik. İyi.
Ne kadar komik.
Tamam, gelin son olarak buna girelim. Güzel like almış ama bayağı da bir dislike almış. Galiba çoğu kişi bu oyunu sevmemiş. Ama çoğu kişi de sevmiş. Aha! Çakma Minecraft. Eşyam var mı? Aa, kılıç. Alabiliyor muyum? Kesin Robux'lu. Al işte. Dur bir elmas kılıç alıp milleti kesebilir miyim? Kaç Robux ona bakacağım. altmış dokuz Robux. Sizler için elmas kılıç alıp milleti keseceğim. Çünkü neden olmasın? Zort. Aha. Neredesiniz lan? Gel buraya gel. Aa, gelin buraya. Oha, oyundaki herkes bakon. Üzgünüm dostlar, ben bakonları seviyorum. O yüzden şuradaki keltoşu döveceğim. Lan gel buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. O, oğlum bir sürü bakon var. Gel buraya. <laughs> Arkadaşlar şu adamı kovalayacağım. Koşma tuşu var mı? Aha, koşma tuşu var. Gel lan buraya. Bana kim vuruyor lan? Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Elmas kılıcım var oğlum. Hop, bu akşam bir sesler var kapımın önünde. Gel lan buraya. Gel buraya. Hop, elmas kılıcım var, böyle keserim seni. İşte bu. Oğlum çocuktan bayağı eşya düştü yalnız ha. <laughs> İyi, ben elmas kılıçla herkesi kesip hepsinin eşyalarını alacağım. Sonra hiçbir şey yapmayıp oyundan çıkacağım. <laughs> Eşyaları çöpe gidecek. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Arr, arr. Etrafta kimse var mı? Şurada bir bakon var. Hey. Selam. Arkadaş olalım mı? Ne haber? Cevap vermedi ve bana hiçbir şey yapmadı, o yüzden onu öldürmeyeceğim. Eğer birisi bana vurursa onu o zaman öldürürüm. Aha, burada birisi ağaç kesiyor. Niye çevreye zarar veriyor lan? Niye doğaya zarar veriyor? Bırak lan ağaçları. Bırak lan ağaçları. Niye kesiyorsun lan ağaçları? He? Niye kesiyorsun lan? Sen ağaç olsan seni kesseler. N- e, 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 Konuşamadım. Gel lan buraya. Arr.
Arr! Birisini öldürmek için bahane arıyorumdur. İki nokta üst üste. <laughs> Tamam tamam yeter. İnsanların huzurlarını daha fazla kaçırmayalım. Adam akıllı oynasınlar. Bugün sizlerle birlikte gerçek hayatta olan oyunları Roblox'ta arattık. Roblox'un kendisi de dahil olmak üzere. Ve umarım sizler bu videoda eğlenmiş, bu videoda mutlu olmuşsunuzdur. Eğer ki beğendiyseniz ve sizi güldürebildiysem like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.